Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri ile birlikte bir mecliste otururken Hazreti Cabir'e döner ve "Ya Cabir, git evine ve eşine haber ver. Sahabelerimle birlikte sizin eve geleceğiz. Biliyorsun ki hepimiz açız ve günlerdir bir şey de yemedik. Eşin yemek hazırlasın. Sen bize haber ettiğinde evine geliriz" buyururlar. Mutluluktan havalara uçan Hazreti Cabir koşarak evine gelir ve sevinçle hanımına "Hanım, hanım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evimize teşrif edecekler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize gelecek." O anda hanımı da sevinçle "Bey, ne diyorsun? Bu çok güzel bir haber. Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evimize gelecek olması beni çok mutlu etti." Hazreti Cabir hanımına "Hanım, Allah'ın Resulü ve sahabeleri aç. Onlara hemen bir şeyler hazırlayalım" deyince biraz önce sevinçten havalara uçan hanımın boynu yere düşer. Cabir evde hiçbir şey yok der hanımı. Ve Hazreti Cabir hiçbir şey yok mu hanım diye hanımına seslenir. Hanımı ona cevaben sadece büyüdüğünde sütünden ve yününden fayda görelim diye beslediğimiz oğlaktan bir rivayete göre buzağı, başka bir şey yok deyince Hazreti Cabir Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize aç gelecek ve biz onun önüne yiyecek bir şey koyamayacak mıyız deyip getirir oğlağı ve hanımıyla birlikte kesip yemek için hazırlığa başlarlar. Hanımı yemek hazırlıklarına başlayınca Hazreti Cabir Efendimiz de biraz sonra yemeğin hazır olacağını haber vermek üzere evden ayrılır. Yemekle meşgul olan Hazreti Cabir'in hanımı bir ara bahçeye doğru bakar ve süzülüp akan kanı görünce bahçeye fırlar. Az önce anne ve babasının oğlağı kesmelerine şahit olan Hazreti Cabir'in oğullarından 6-7 yaşlarında olanı 3-4 yaşlarında olan kardeşinin boynunu kesmiştir. Gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşıran Hazreti Cabir'in hanımı telaş ve üzüntüyle "Ne yaptın sen?" diye büyük oğluna çıkışınca korkuya kapılan çocuk bahçenin duvarına tırmanmaya çalışırken boynunun üstüne düşer ve oracıkta ölür. Ne yapacağını bilemeyen Hazreti Cabir'in hanımı "Allah'ım, bu başıma gelenler nedir? Bu ne zor bir imtihan" diye ağlarken bir taraftan da biraz sonra Cabir eve gelecek ve olanları öğrenince defin işlemlerine başlayacak. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de defin işleri ile uğraşmaktan evimde yemek yiyemeyecek. Hemen bahçeyi temizlemeliyim. Yemeklerini yesinler, sonra söylerim olanları diye düşünür ve bahçeyi temizler.
Çocukları alır ve bir odaya yorganın altına koyar. Az sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir ve sahabeleri ile birlikte gelirler. Yemekler hazırdır. Allah'ın Resulü'nün yemeğe başlaması beklenmektedir sahabeler tarafından. Çünkü Allah'ın Resulü başlamadan başlamaz sahabeler. Hazreti Cabir'in hanımı ise içeride bir an önce yeseler yemeklerini, olanlar ortaya çıkmadan ve tatları kaçmadan yesinler yemekleri diye telaş içinde kıvranıp sızlanmaktadır. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlayacakken Hazreti Cabir'e döner ve "Ya Cabir, bilirsin ben çocukları çok severim. Senin iki oğlun vardı. Hele getir onları da yemekten önce bir onları seveyim" buyururlar. Hemen hanımının yanına gider Hazreti Cabir. "Hanım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar istiyor. Hele getir çocukları" der. Hanım, "Cabir, çocuklar yeni uyudular. Siz hele yemeğe başlayın. Yemekten sonra getiririm" der. Hazreti Cabir içeri girer ve "Ya Resulullah, çocuklar yeni uyumuşlar. Yemekten sonra getireyim. Biz yemeğe başlayalım" der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ya Cabir, getir çocukları, seveyim, sonra yeriz yemeğimizi" buyururlar. Hazreti Cabir tekrar hanımının yanına gider ve hanım, "Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukları istiyor. Hele uyandır çocukları getir" der. Hanım, "Cabir, ben çocukları uyandırana kadar siz yemeğe başlayın" der. Tekrar Resulullah'ın yanına giden Hazreti Cabir, "Hanım çocukları uyandırana kadar biz başlayalım yemeğe" deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ya Cabir, çocukları getir, acelemiz yok, biz bekleriz" buyurur. Hanımının yanına dönen Hazreti Cabir, "Hanım, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocukları bekliyor. Hazırla hemen getir" deyince hanımı da "Tamam, ben çocukları uyandırıp giydirene kadar yemekler soğur. Siz başlayın yemeğe, ben çocukları getiriyorum" der. "Ya Resulullah, hanım çocukları hazırlayana kadar yemekler soğuyacak. Buyurun başlayınız yemeğe, birazdan çocukları getireceğim" deyince de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Cabir, acelemiz yok, bekleriz. Hele getir çocukları" buyurur. Yolda gelirken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber getiren Cebrail aleyhisselam, bugün Cabir'in evinde öyle bir sınav olacak ki o ne derse desin çocukları isteyiniz demiştir.
Tekrar hanımının yanına giden Hazreti Cabir, "Hanım erittin beni, gidip gelmekten yoruldum, getir çocukları artık" deyince başı önüne düşen hanımı Hazreti Cabir'in elinden tutar ve çocukların yanına götürür. Yorganı kaldırır. Gördükleri karşısında ne yapacağını bilemeyen Hazreti Cabir odaya döner ve "Ya Resulullah, çocuklar uyuyorlar, biz yemeğe başlayalım" der gayet üzgün ve mütessir bir halde. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Cabir, hele getir çocukları, biz bekleriz" buyurunca Hazreti Cabir, "Ya Resulullah, çocuklar uyumuşlar ama uyanmıyorlar, uyandıramıyoruz. Bizim kudretimiz uyandırmaya yetmiyor. Buyurun siz uyandırın" der ağlamaklı şekilde. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yavaş yavaş kalkar ve çocukların odasına gider. Hazreti Cabir'in hanımı ise hıçkıra hıçkıra bir köşede ağlayarak "Ya Rabbi canımı al, Resulünü layıkıyla ağırlayamadım" diye dua etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini yorgana uzatıp kaldırdığı anda çocukların ikisi birden Resulullah'ın kucağına atlarlar. Dizleri üzerine çöküp ağlamakta olan Hazreti Cabir'in mübarek hanımının ağzından şu cümleler dökülür. Ya Rabbim, sana şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evimizde yemek yiyecek. İşte çocuğundan daha büyük bir sevgi duydukları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşkı onları sahabe yapmıştır. Onları peygamberlerden sonra en yüce yapan bu hasletleri ve samimiyetleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olsanız hidayete erersiniz" buyurduğu sahabe efendilerimiz böyle idiler. Peki biz Peygamber Efendimizin ümmeti olarak gerçekten nasılız? Veya bir ümmet olarak ona layık mıyız? Her şeyde bahane bulan biz insanoğlu gerçekten Müslümanlığa veya peygamberin ümmeti olmaya layık mıyız? Bugün kaçımız evinde Kur'an-ı Kerim okuyor, kaçımız Peygamber Efendimizin sünnetlerini uyguluyor? Hepimizin bir bahanesi var.